Açıklamalarında da soruyorlar Tuğba Hanım'a, çok özür dilerim.
Hiç ya.
Yeniden dünyaya gelseniz peki Rafet Bey'le evlenir miydiniz? Evlenirdim diyor.
Allah'ım. Şimdi birincisi o yalan. Tuğba Hanım hiç böyle bir şeye şahit olmadı. Hiç böyle bir şey yaşamadık aramızda. Hani şimdi programlara çıkınca kendisi bir şeyleri anlatırken heyecanlanıyor. Belki yanlış cümle kurmuş olabilir. Ama hiçbir zaman böyle bir şey yapmadı.
Peki hiç aldatılmış olsa.
Hiç daha sonra bir birlikte olduğu insanlara karşı da böyle hiç davranmadı. Benim hayatımda bir oğlum, inanın onlara gerçekten sadakatli bir insanım.
Evet.
Bakmayın şimdi böyle sizler benim adımı çıkardınız çapkına, hani adım çıkmış çapkına, inmez Mecnun'a. <laughs> Şayet şimdi bir şey soracağım hepinize, hani Mecnun da kim olmak ister bu zamanda? Kim yanar Leyla uğruna çöllerde? Hadi söyleyin bana da göreyim kimse. Çünkü Leyla yoksa artık Fatma var, Fatma yoksa Ayşe var. Hemen Instagram'ı veya sosyal medyayı açıyorsunuz. Hayatın böyle bir olumsuz yönü de var. Bu duygularımızla alakalı bir şey. Ama eninde sonunda ne kadar çapkınlık yaparsanız yapın, ne kadar kaç tene dokunursanız dokunun, insanın içinden, ruhundan hep aşık olduğu insanla bunları yaşama arzusu var. Ben de sanıyorum benim hani bu ufak tefek çapkınlık turlarım da doğru kişiyi bulana kadar, doğru kişiyi bulduğumda zaten bir daha da böyle haberler de siz de okumayacaksınız. Ama biraz da abarttığınızı ifade etmeliyim.
Peki doğru kişi bulduğunuzda yeniden nikah masasına oturur mu Rafet El Roman?
Tabii ki yine evlenirim, yeniden kurarım hayatımı, yeniden başlarım her şeye. Aşk güzel bir şey.
Kesin.
Yeniden başlamak için insan hayatının en büyük sebeplerinden biri. Karşı cinsine olduğun meyil, hasret, o ateş.
Peki <laughs> Almanya'da küçük bir kasabadayım diyorsunuz ya.
Daha ötesi yok arkadaşlar ya. Allah.
Pek tek olmak yormuyor mu sizi? Birisine ihtiyaç duymuyor musunuz? O kalbi alevlendiren biri çıkmadı mı?
Yok.
Almanya'da bulamadık mı mesela acaba? Olabilir mi?
Yok, onu aramakla olmaz. Zaten o hayatta karşına çıkar.
O sizi bilir.
Ve karşına çıksa da onu hemen bir anda hani derler ya böyle şıp sevdi de olmamak lazım. Sevgi zamanla büyüye büyüye güzeldir. Yani aşk atar zaten, o heyecanla başlar, sonra o sevgi, aile, çoluk, çocuk. Tabii ben bunları birkaç kez yaşadığım için şimdi ne derece